Öncelikle değerli hocama hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Değerli hocamı Özçelik Sendikası'nda ağırlamaktan, Hak İş'in İl Başkanı olarak ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Kendi evine geldiğini ifade etmek istiyorum. Biz yakinen tanışıyoruz zaten. Fikir ve düşüncelerle birlikte zaman zaman bir araya gelip televizyon programları, Beyzat FM'de de kendi fikir ve düşüncelerimi net olarak aktarmış bir kişiyim. Hak İş'in İl Başkanı olmak o kadar kolay değil. Çünkü vizyonu ve misyonu olan bir hareketin il başkanlığını yapıyorum. Temenni ediyorum ki hocamla birlikte inşallah ileriki günlerde ortak projelerle hareket ederek Türkiye ve dünya üzerinde gelişen olayları birlikte değerlendireceğiz. Ben tekraren buraya şeref verdiler, hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Evet, ben değerli başkanım hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Bizleri kabul ettiniz. Biz estağfurullah teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da yine görüşmelerimize devam ettireceğiz.
Bir de ev sahipliğinize tekrar teşekkür ediyoruz. Tabii çoğunlukla seçim dönemi kurumlar ziyaret ediliyor. Biz de arzu ettik ki seçim dışında da gönül dostlarıyla birlikte olalım. Hem ayrıca da yeni taşındığınız binanın da hayırlı olmasını temenni ediyoruz. İnşallah tabii hak için, hak mücadelesi kurulduğu günden beri malumdur. İnşallah emekçinin yanında olmaya devam eder. Hak mücadelesi, hak çerçevesinde isimden de aldığı gibi devam eder. Bu vesileyle tüm sendika mensuplarına da teşekkür ediyoruz. Elbette yayın kuruluşlarımızda, diğer organizasyonlarımızda her zaman hak içinde, özçelik içinde yanındayız.
Allah razı olsun.
Tekrar teşekkür ediyorum.